Merhaba sevgili gençler. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili canlar, kimyasal hesaplamalar konusunun 39. dersindeyiz. Konu kavrama testi 5, soru 1. Kükürt katısı oksijen gazıyla kükürt trioksit gazını oluşturmuş. Bu tepkime ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir de heterojen demiş. Eğer giren ve ürünlerde yer alan bütün maddelerin fiziksel hali aynı olsaydı homojen ama farklılıklar olsaydı heterojen. Bakınız katı ve gaz, bundan dolayı heterojen tepkimedir. Molekül sayısı arkadaşlar girenler kısmında kükürdün katsayısı 1, oksijenin katsayısı 1,5, ürünün katsayısı 1. Toplamda 2,5 madde girdi, 1 mol madde çıktı. Bu yüzden molekül sayısı değişti. Atom türü değişmezken atom sayı, arkadaşlar kimyasal tepkimelerde atom türü ve sayısı korunur. Bu yüzden üçüncü ifadem de yanlış oldu. Doğru yalnız 1 ile Adana oldu. Arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bir tepkime vermişiz. C2H gazı hidrojen gazıyla tepkimeye girip C2H6 gazını oluşturmuş. Bu tepkimede demişiz ki 1.5 mol C2H6 gazı oluştuğunda kaç gram C2H2 oluşur? Arkadaşlar tepkimeye bakalım. C2H2 artı 2H2 ve C2H6 verilmiş. C2H2 ile C2H6 arasındaki oranlar isteniyor. Arkadaşlar tepkimede C2H2'nin katsayısı 1. 1 mol harcanırken C2H6'nın katsayısı da 1. 1 mol C2H6 oluşur. Ama soruda C2H6'nın 1 değil 1,5 mol oluştuğu söylenmiş. O zaman 1,5 mol oluşuyorsa kaç mol C2H2 harcanmıştır? 1,5 mol C2H2 harcanır. Ama bizden harcananın nesini istiyor? Kütlesini. O zaman kütleye dönüştürelim. Molü çarpı mol kütlesi. Molü 1,5 çarpı mol kütlesini bulalım. 2 hidrojen, 2 çarpı 12 24. 2 de hidrojenden geldi. 2 karbon 2 hidrojen. Ne yaptı? 24. 2 daha 26'yı elde ettik. Arkadaşlar buradan C2H2'nin kütlesi kaç gram edecektir? 39 gram. Doğru cevabım bu yüzden Bursa olur. Arkadaşlar üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda ne demişiz? HNO3 nitrik asidin baryum hidroksit bazı arasında gerçekleşen tepkimede oluşan tuzun formülü nedir? Arkadaşlar asit baz tepkimelerinde biz tepkimeyi denkleştirirken asidin hidrojen iyonu sayısıyla bazın hidroksit iyonu sayısına bakıyoruz.
Eşitlik varsa sıkıntı yok ama eşitlik yoksa eşitliyoruz. Hidrojenden 1, hidroksitten 2 var. Bu yüzden asidin katsayısını kaç aldım? 2. Ardından hidroksitler ve hidrojenimiz neyi oluşturacak? Suyu oluşturacak. 2 hidrojen, 2 hidroksitten 2 su oluştu. Geriye kalanlardan bazın katyonunu alıyorum. Bazın katyonu kim? Baryum. Kaç tane? Bir tane. Asidin anyonu kim? Nitrat. Kaç tane? 2 tane. Nitrat iki büyük harften yani iki farklı elementten oluştuğu için bir köktür. Köklerin sayısı birden fazlaysa kökü ne yapıyoruz? Parantez içerisine alıp parantezin sağ alt köşesine sayısına yazıyoruz. Bu durumda doğru cevabımız Edirne olur sevgili arkadaşlarım. Sevgili canlar, geldik dördüncü sorumuza. 11 gram magnezyum hidroksit yeterince HNO3 asidi tepkimesinde oluşan tuzdan kaç mol atom vardır? Arkadaşlar birinci adım magnezyum hidroksitin molünü bulalım. Molünü bulurken kütlesi 11.6. Molünde 2 hidrojen 2 hidroksit var. 32 34. Magnezyumda 24. Toplarsak 58. Böldüğüm zaman ne olacaktır? 0,2 mol magnezyum hidroksitimiz harcanır. Harcananı bulduk. Ardından tepkimemizi oluşturalım. Magnezyum hidroksit bazıyla nitrik asit çözeltisi tepkimeye giriyor. Arkadaşlar hidroksit ve hidrojen sayılarına bakacağız. Eşit mi değil mi? Eşit değil. Eşitlemek için hidrojenin katsayısını yani asidin katsayısını 2 ile çarptım. Artık hidrojenlerim ve hidroksitim suyu oluşturmak için birleşir. Birleşince ne olacak? 2 su oluştu. Geriye kalanlardan bazın katyonu ile asidin anyonu, ki asidin anyonu bir kök. Kök olduğu için parantez içerisine alır. Parantezin sağ alt köşesine sayı yazarız. Arkadaşlar hemen tepkimeden faydalanıp mollerini yazalım. Dikkat ediniz, magnezyum hidroksit ve tuzu istiyor. Bu ikisi üzerinde yoğunlaşalım. Magnezyum hidroksitin molü 1 molken tuzumuzdan da kaç mol oluşmuş? 1 mol. Ama soruda magnezyum hidroksitin 0,2 mol olduğu söyleniyor. Bu durumda tuzumuz ne yapacaktır? 0,2 mol. 0,2 mol magnezyum nitrat tuzumuz var. Soruda ne istiyor? Tuzun kaç mol atom içerdiği isteniyor. Parantezin içerisine bakalım kaç atom var? 1 azot, 3 oksijen, 4 etti. 2 ile çarptık 5. Bir de magnezyumdan geldi. Özür diliyorum. 1 burada, 3 burada, 4. 2 ile çarptık 8. Bir de magnezyumdan geldi 9. 9 ile 0,2'yi çarptığım zaman 1.8 mol atom içerir. Doğru cevabım bu durumda ne olur? Denizli olur. Arkadaşlar 5. sorumuza geldik. 5. sorumuzda ne demişiz? 69 gram sodyum elementi yeterince sülfürik asit çözeltisine atıldığında oluşan gazın normal koşullardaki hacmi nedir? Ben arkadaşlar öncelikle sodyumun molünü bulayım. Sodyumun kütlesi 63, atom ağırlığı 69 verilmiş, özür diliyorum. Atom ağırlığı da 23 verilmiş. Böldüğüm zaman 3 mol sodyum harcanacaktır. Tepkimeye bakalım. 2 mol sodyum harcanırken kaç mol gaz oluştu? 1 mol. Ama oluşan harcanan sodyumun 2 değil 3 mol olduğu söyleniyor. Bu yüzden tepkimedeki katsayısını kaçla çarpacağız? 1.5 ile. 1.5 ile biz 1 hidrojeni çarptığım zaman 1.5 mol hidrojen gazı eder. Artık elimde 1.5 mol H2 gazı vardır. Bunun da hacmini hesaplarken normal koşullarda V bölü 22.4 kullanırız. Mol çarpı 22.4'ten hacmini buluruz ki 1,5 çarpı 22.4'ümüz ne yapacaktır arkadaşlarım? 33.6 litre H2 gazı yapar ki doğru cevabım Ceyhan olur. Arkadaşlar geldik 6. sorumuza. Mol alüminyum nitrat bileşiğinin sulu çözeltisiyle 6 molar potasyum sülfat bileşiğinin sulu çözeltisi karıştırıldığında 2 mol alüminyum sülfat çökeleği oluşuyor. Buna göre N'in değeri en az kaçtır? Arkadaşlar hemen oluşturalım. Alüminyum nitrat bileşiği ile potasyum sülfat bileşiği tepkimeye girmiş. Alüminyum sülfat bileşiği oluşmuş. Artı bir bileşiğimiz daha oluşacak. Onu da hemen yazarız. Arkadaşlar şimdi atom türü ve sayısını denkleştirelim. Giren kısmı 1 var, ürünler 2 eşit değil. Eşitler için Al2NO3'ün katsayısını 2 ile çarptık. Arkadaşlar potasyum sülfatta 1 sülfat varken ürünlerde 3 sülfat var. O zaman bunun katsayısını da 3 ile çarptık. Geriye dikkat edin. 3 potasyum, 3 6 potasyum, 6 nitrat var. 6 tane de potasyum nitrat çözeltisi oluşacak. Şimdi gelelim tepkimeyi denkleştirelim. Tepkimede katsayılar molü veriyordu. 2 mol alüminyum nitratı 3 mol potasyum sülfatla tepkimeye girer. 1 mol alüminyum sülfat ve 6 mol potasyum nitrat oluşur. Soruda arkadaşlar potasyum sülfat oluşan bileşik kaç mol olduğu söylenmiş? 2.
Bizim nemiz olsun arkadaşlarım? Bu bizim oranımız. 2 mol buradan gitti. 3 gitti. 1 mol oluştu. 6 mol oluştu. Başlangıç değerlerine bakalım. N mol ve kaç mol verilmiş? 6 mol verilmiş. Başlangıçta ürünümüz yok. Ardından ne diyorduk? Tepkime ve sonuç diyorduk. Arkadaşlar soruda 2 mol tuz oluştuğu söyleniyor. 2 mol oluşabilmesi için bizim oranı kaçla çarpıp indirmemiz lazım? 2 ile çarptığım zaman 4 mol alüminyum nitrat gider. Arkadaşlarım 6 mol potasyum sülfat gitti. 2 ile çarptığım zaman 2 mol de potasyum nitrat oluştu. En az dediği için kaç mol alüminyum nitratımı harcamış? 4 mol. 4 molün harcanabilmesi için en az kaç mol alüminyum nitrat olmalı? 4 mol. O zaman en az kaç olur? 4 olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.